On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
İşte benim beklediğim event sonunda geldi. Bu oyunun eventlerine bayılıyorum. Hiç pek vermemiş arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ve mükemmel ya. Şu kıyafetlere bakar mısınız? Kasket falan var abi, çok iyi. Şuna bakın, Warden'ı bildiğiniz Peaky Blinders'taki Arthur yapmışlar. We are the fucking Peaky Blinders. Ama çok pahalı. Bak.
Kısa bir not sonra videoyu başlatacağım. Amber Rise videosunda da bildiğimiz gibi yayın kesitlerinden kullandığım görüntüler vardı. Bunu her videomda yapmayı planlıyordum ama yapmayacağım. Videoları kirlettiğini düşünüyorum. Oradaki kesitleri koymak istesem de güzel şeyler çıksa da koymayacağım. Bu konuda netim. Aşağıdaki linkten o yayının tekrarına gidebilirsiniz. Ayrıyeten de Twitch kanalıma da uğrayabilirsiniz. İki link var aşağıda. Şimdi videoya geçebilirsiniz. İyi seyirler efendim. Evet. Peki açıyorum. Ne? Ne ya?
Warden.
Ne?
Warden geldi.
Bullshit.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Warden'ım yok.
Kendimi sıkacağım. Evet hadi bakalım. Lan gene mor.
Aa. Aa. Ağlayabilirsin.
Bullshit.
Ah.
Lan Fika vurmuş beni. <laughs> Ya nasıl başardım bunu ya?
Didn't mean to kill you.
Yeah right, all of you. We are the fucking Peaky Blinders.
İki tane Jäger var abi takımda. Merhaba Kensei, işini çalmaya geldim.
No.
<laughs> Pardon.
Abi ciddi misin ya?
Lan Kafa...
Çok çok, çok komik.
Oha çok korkunç. Ya iyi ah fuck.
Yakındın. Ne yapıyorsun Efecan? Adamı niye taciz ettin?
Ha, adam önümden geçti. Hayır. Lan vur şuna. Oh.
Oo, birisi slaplıyor, birisi doğru yoldan gidiyor.
<laughs>
Vur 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 vur. Bam çiki bum bum. Her, her böyle bir yere çarptığında için gidiyor değil mi?
Gitmiyor çünkü çok eski.
Gitmiyorsa sen insan değilsin demek ki.
Ama Eski bu, baya baya eski bu gitar.
Eski, Eski olabilir.
Çocukluk arkadaşım.
Abi sen de, sen de on altı seneliksin, biz seni atıyor muyuz çöpe?
<laughs>
Fark etmez. Öyle her bir yere çarptığında insan içi gider.
Bak istersen sana şunları yapayım bak.
Yapma. Yapma, yapma, yapma. Yapma yavrum, yapma.
Kaan atıldı abi, yok artık.
Yapma oğlum, yapma.
Lafında bile tutmuyorum.
Yok artık.
Kimse burada training yapmıyor ya. Ah! Kafama atma.
Hayır, az önce şey speaker bende gerçek
Yanlışlıkla oldu, vallahi yanlışlıkla oldu, devam et.
Arkadaşlar.
Bu da bir yanlışlıkla.
Evet.
Bu da bir yanlışlıklaydı. Al.
Oh shit.
Bak bu yanlışlıklaydı.
Hadi Efecan görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Ya bak şöyle diyeyim sana çünkü. <laughs> Onu söylerken ben şakasına söylemiştim. İki altındaydın. Oranın paramparça olduğunu bilmiyordum. Attım ve sonra <laughs> patlamaya başladım.
Abi şimdi gelecek anda füstü haritayı patlatıyor değil mi?
South Park'tan.
Şey...
That killed Kenny.
You bastard!
You.
Ah, you bastard ne yapıyorsun? Ah!
They got another safe.
Ne oluyor ya? Oha, sen vuruyorsun. Aha. Oha.
Haberim yok.
Aa! Lan!
Tüm suç onda ama ben uyarıyı alıyorum. Çünkü tüm suç onda.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Bak kabul ediyor. Ben uzaylı mıyım bu oyun modunda yoksa düz müyüm?
Normal değilsin.
Uzaylı mıyım yani?
<laughs> Normal değilsin.
<laughs> Neyim lan ben?
Normal değilsin Kerem.
Uzaylı olsaydım normal olurdu.
Clinkers will be avenged.
Aa, Kerem online oldu.
Oha.
Online mi oldum?
Rainbow'a girdi Kerem.
Aha, Kerem Rainbow'a girdi.
<laughs> Rainbow'a girmiş. Arkadaşlar davet etsenize, niye ben siz giriyoruz ya? Çünkü biz ters atıyoruz. Birinin canı yarı ben canı yarıladım.
Beyliyorum bu ya. Bay beyliyorum yaz bu pompalıya.
Evet.
Kork benden.
Oyun modunda insan niye büyük
Allah!
Aşağıda da bu arada.
Clutch or kick yapacağım.
Hey.
Efecan clutch or kick.
Ah! Ah!
Ama adam orada aynen.
Ah!
Abi.
Bir dakika, bir şey yapmayı çok özledim.
Ah!
Ulan Efecan sana ben vuracaktım. Ben sana vuracaktım, adam vurdu seni C dörtle.
Sen bana niye vuruyorsun ya?
Orada içeride adam var.
Yukarıda biri varsa söz veremem. Ki var galiba.
Uzun menzilde niye ben shotgun'la çatışmak zorundayım bu heriflerle?
Ah!
Oraya da gidiyor.
O adam düşman mıydı?
Efe, Efecan, Önce seni vurdum sonra herifi vurdum, kusura bakma.
Oğlum o adam düşmanmış. Beyler soyuluyoruz.
Abi bunun amacı ya, amacını anladın mı? Neden peki?
Abi soyunuyoruz. Jacob bizi duymuyor.
Jackal ayak yalıyor.
Heykele eşeği attım füzesi.
Adam
Şu adam normal ya. O neydi lan?
Fatality.
Salak. Come and get me you bitch.
Çıkar onu kafana. Ah! Oh, fake taksi.
Fake taksi götürüyor. Her zamanki gibi. Fake taksi no. Ben kurtaracağım.
Bizim adamın bu gamer.
Yes.
Efecan.
<laughs>
Sonun iyi bitmez ha. Yanlış adamı kestim.
Ay ananı.
Fuck.
Alo. Demet. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on. Bu işe yarayacak.
They're on our tail. We're down to one.
Yaramayacak.
Düşebilir miyim? <laughs> Ne lan? <laughs> Gördün mü? Olmuyor, adam oluyor. Aa, geri zekalı.
Bir kafama attı.
Ya Legion. Salak. Aa, ikinci salak.
Ve kopyalandı.
Someone exposed.
Ayna ayna, çelik ayna, çelik ayna.
İkinci adam. O saniyede izlemediğime şükret Efecan.
Lan.
You've been exposed.
Bir daha sık hadi.
Gel gel.
Bir daha sık.
One in five ain't bad.
He.
We can still make a stand.
Aa kırdın lan.
Bu arada
Oradan adam geçti bu arada sağa doğru.
değil mi? Rainbow bir oyun. Aa, adam mermisi yok.
Aha.
Onu nasıl becerdi ya? Git bıçakla.
Hadi hadi. Hayır.
Aptal ya. Nasıl sıkıyor? Nerede lan o? Benimle oyun mu oynuyor? Benimle oyun oynayamazsın evlat. Termite. Madem Peaky Blinders, ben Termite diyorum, hadi bak.
Termit.
Ay.
Termit.
Ay.
Termit.
Don't do that.
Termit.
No. Vur vur, ne yapıyorsun? Finka. Finka. Aa, aptallar çok.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Buradayım. Önündeyim.
Tamam.
Hayır. <laughs> Ah!
You're evil. Can you answer my fucking question? You're
Nerede o? Ayş bey, ayş bey.
Diyebileceğim tek şey.
<laughs> Bir şey yok. Yes, yaptım. Oha, aşağı düştük. Ne? Gotcha. Üçüncü pack. Gene mor geldi. Eh, dördüncü pack. Ne olur Warden'ın kafası çıksın, ne olur. Ah, biliyor musunuz, bunu yapacağım. Yaptım bile. Yaptım. İnsanoğlu doymuyor. Açıyorum. Ah, sakin olalım. Ha. Abi hayır, Warden bende kovboylusu var, o daha güzel. Bunu ne yapayım ben? Aa. Abi hadi Wamai ya da Warden hadi. Aha Legend.